Previously on Revelations.
Merhaba arkadaşlar. Yeniden
Someone left a message.
sizlerle birlikte olmak çok güzel. Resident Evil Revelation ikiye devam ediyoruz. Sesi çok mu çıkıyor ya bunun?
I did what I thought was right.
Geçtiğimiz bölümlerdeki spin-off'u gösteriyor. Fragmanı gösteriyor arkadaşlar. Spin-off bir dizinin farklı bir bölümü demek. Evet, burası ses kaydı. Fabrikaya girmiştik orası. Buradaki geçen bölümün son anı. Kızla göz göze geldi, bir şeyler oldu orada saçma sapan bir şekilde. Bakalım neler olacak. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz tabii ki gençler. Umarım güzel bir video olur. Son bölümdeyiz. Ee, yakında oyun bitecek. Bekliyoruz merak, merakla. Ekranda Franz Kafka yazıyor ya, onu okudum, ondan öyle çıktı. Oo, nereye geldik? You are perfect. Perfect. Mükemmel. Mükemmelsin diyor. Bu abla ne yapıyor? Şekil değiştiriyor. Sonra eski haline geri mi dönüyor? Ne yapıyor?
Going to awaken
You are going to awaken as me. Benim için uyanacaksın diyor. altı aydan beri diyor.
And the world is going to be.
Going to be very afraid. For this. Dünya korkmaya mı gidiyor? Korkuya mı ne bir şeye gidiyor diyor. Tam anlayamadım.
So good night, my darling.
Night, my darling.
Sleep well.
İyi geceler kızım diyor.
All this time wasted.
Time wasted.
My whole life has been a pretty
Her zaman bu aranıyordu diyor.
my
Life has been progress, rest my trouble. Ona o aşağı iniyor, biz yukarı çıkıyoruz.
Time to meet the cause of our misery.
Dayı bu işte bir terslik var. İnşallah katakulliye gelmeyiz yine. Ulan o ne action'da ne heyecanlı be. Vay, atını seven kovboyla kedi ablam burada. Burası da ne diyor?
Doesn't matter. Let's find the overseer.
Find the overseer. Gözü bul mu diyor. Kamera odasına mı git diyor. Ne diyor, bir şeyler diyor. Aç bakalım. Heh, geldik. Var mı dayı burada bir şeyler?
Look at the video feeds.
Get this video feeds.
We've been through most of these areas. And she's been watching our every step.
Tamam kuzum, kavga etme. Tamam, burada bir şey yapmayacağız mı? Yapmayacağız. Peki. Şuraya gidelim.
Burada ne oldu şimdi? Kapağı değiştirdik.
That sluice changed the direction of the water.
Direction. Suyun yönünü değiştirdik.
Yeah, but when? I don't recognize the place.
Şurada kapı var. Şuradan mı? Tamam gidelim abi, bakalım ne olacaksa olsun yani. Yani bokun püsürün içinden böyle teknolojik yere gelmek de güzel oyunun sonuna doğru. Bak bu bizi, bizi izleyen ablanın evine mi geldik? Ne diyor? Tamam.
What do you make of it? I don't know. Just can't figure the Overseer out.
Bu ne diyor? Bir şeyler anlatıyor da anlamıyorum. Kafka'nın sözü. Şimdi buraya mı geçeceğiz? Geçelim abi. Balkon mu lan burası? Buranın haritası yok mu ya bir yerde? Burada bir şeyler olmalı. Şuna bir daha bakalım. Ne diyor? Admit diyor. Hızlıca bir göz gezdirelim. Abi anlamıyorum ki. Şurada bir şey var ama bunu iteceğiz mi? Ha. Hadi. Tersten mi itiyoruz acaba?
Follow me. Yeah, right.
Abi niye gitmiyor ki? Allah Allah. Gel bakalım sen it bir de bakayım itebileceğim mi? Küfür edeceğim ama harbiden küfür edeceğim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neymiş bu?
All right, we're through.
Rose belaya girdi be. Ulan abi burada yol varmış. Bir sağımıza solumuza bakmıyoruz ki hiç. Ablam koşarsan sevineceğim. Hadi geri bakalım. Burası mı lan?
At last.
Kapıyı aç lan. Kapıyı aç. Şerefsiz.
You came all this way just to...
God.
Oh, I'm touched.
Kapıyı aç kapıyı.
It's already done. I've conquered fear and earned the right to become a god.
Dayı bize sökmez bunlar. Kapıyı aç.
Come out from behind that glass so I can choke you all.
All that remains is one
Neyse mermiyi bitirmeyelim, ne olur ne olmaz.
one last threshold to cross.
Is she even listening to us?
Kombinle yapamıyoruz. Open the gate lan. Yiyorsa açsın kapıyı.
My brother's escape was death,
Was there? Kaç.
and soon mine as well.
Kaçarken öldü diyor. Aha geliyor. Gel gel.
I will share in his fate, then I will surpass him.
Gel bir yaklaş.
What are you trying to do?
Escape.
Ananı satayım. Oğlum kendi kafasına mı sıktı? Oğlum bütün kara kutu gitti lan. Aha.
Warning. Confidentiality protocols initiated. Self-destruct sequence in the facility's upper spire.
Kaçacağız mı? Ne yapacağız? Anlamıyorum ki.
If you are currently situated in an affected area, please remain calm. We need to get out of here.
Escape from the Monument.
Let off
İnşallah kaçarız abi.
Fine. Back to the elevator. Hurry!
Back the elevator. Tamam tamam hadi hadi abi.
I am not sharing cots with that nut job.
Hadi gidiyoruz abi. Karıya bak ya, tüm bunların sorumlusu ne yaptı, sıçtı bıraktı içine etti be. Zombi mombi ablacım koşar mısın? İnşallah zombi mombi çıkmaz karşımıza. Koş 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 koş. Gidelim ulan, başımıza yıkılacak ya. Başımıza yıkılacak. Aç abi, open the door. Hadi hadi abi. Korkuyorum kafamızın üstüne zombiler. Ah. Heh, tamam. Ah, on numara oldu.
Holy fuck!
Ah.
There's a passage down below. Find another route.
Heh, sabahtan beri bak dedim kesin buradan gideriz diye, aha gittik. Aha gittik. Mevzuya gel. Keşke. Filmin senaryosunu da ben yazdım arkadaşlar. Yıllarca zombi dizisi böyle virüs dizisi izlediğimiz zaman şey böyle senaryoyu on adım önceden tahmin edebiliyorsunuz, evet. Hadi aç bakalım. Aç bakalım. Girsin başımız belaya girsin. Heh, başımız belaya girsin, ne yapalım. Ama fare var burada da. Kesin şimdi önümüze bir şey çıkar.
Başka var mı? Ana kırıldı lan. Hayret. İn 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 in. Ben de sandım komple aşağı doğru merdiven var ya. Hadi gel. Hiç gidesim yok ama gidiyoruz işte, bakalım ne olacak.
You're right.
Oğlum kutu hareket mi ediyor lan? Oğlum yer mi lan Anadolu çocuğu? Anadolu çocuğu yer mi lan?
Go!
Hadi oğlum hadi, saçma sapan böcekler var burada yine. Yine saçma sapan böcekler var. Nereden denk geldiyse artık. Ulan rastgele sıkalım dedik. Yürü yürü, oradan gideceğiz. Yolu uzatmaya gerek yok. Ananı satayım lan lan lan.
Nice fucking emergency exit!
Ben ne diyor, dalga mı geçiyorsun diyor. Reis ben ne bileyim buradan.
Well, I made it this far!
Made this. Çok uzun diyor. Bir şey yaptık diyor ama. Hadi be rodeocu ablam be, geçersin sen oradan be. Atla bakalım. Hadi yürü gedek. Nereye gideceğiz lan? Lan oğlum.
Hurry. Yeah, right.
Al kardeşim al. Al kardeşim. Gidelim hemen. Vallahi gözüm çarptı da buldum. Yoksa var ya onu üç saat arardık orada. Yine başladık. Antin kuntin görevleri yine başladık. Cidden yine başladık antin kuntin görevleri. Hadi çık bakalım. Çık ablacığım. Çık ablam. Ablam çık. Hadi be. Eski rodeoculardan kim kaldı be? Hadi acele et.
I swear to God, I'm gonna survive the
Hadi keşke geçsen. Aha. Keşke geçsen. Keşke. Keşke. Hadi kardeşim. Hadi. Hadi yaparsın sen. Sen yaparsın. Hadi sen yaparsın be. Feminizmin kitabını yazdım be ablam. Feminizmin kitabını yazdın ablam. Sen geçersin. Sen yaparsın. Sen ed- sen edersin.
We need to find a way across!
Infrost mu? Ne oldu? Tamam, onu yukarıya atıyoruz. Tamam, o da bizi yukarıya mı çekiyor?
Hang tight! I'll figure something out!
Figure something. Anlamıyorum ki. Ne yapacağız? Anlamıyorum ki. Keşke biraz anlatsa oyun bize, ipucu verse. Tamam. Tamam ha. Tamam, bunu da levyeyle kıralım bakalım. Hadi. Kır abla. Hadi be. Ulan be bak.
You can make it, Claire! Hurry!
İyi de kardeşim sen nereden çıkacaksın? Çıkacağız herhalde. İt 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 it. İt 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 it. Ah, çıktı mı? Tamam, gidelim. Ulan yine oyuna bak, bize action'lı görevler veriyor ya. Hadi lan hadi, üç dakikamız kalmış. Hadi inşallah çıkarız ya. Kardeşim bu ne action ya? Saniyeler, dakikalar, dakikalar, saniyelerle beraber be.
The whole place is coming down!
Bu ne oğlum?
Race it to the bottom!
The race hit the bottom. Dibe kadar yarışalım diyor ama kafamıza mafamıza bir şey düşmezse Bir şey düşmezse kafamıza iyi yani, gerçekte anlamda. Her an her şey olabilir. Buraya nereden geldik? Nereden geldik? Buraya nereden geldik abi? Nereden geldik? Tamam, run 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 run. Hadi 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 hadi. Son düzlüğe girerken Gül Batur birinci, Şah Batur birinci, Gül Batur birinci, Şah Batur birinci. Onuncuyu Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Şah Batur kazanıyor. Bu tarafa mı gideceğiz? Abla sen geri geri ne yapıyorsun? Moonwalk mu yapıyorsun? Moonwalk yapıyor ablam ya. Tabii ya. Cilalı taş devrinden gelme. You, go, you are gonna make it. İnşallah başaracağız kardeşim. Ah, kapı orada. Hadi bakalım. As siktir. Al işte ya. Oğlum ikiniz beraber ileri doğru atlasanız kurtulacaksınız ya. Ne yapacağız? Oğlum hiç gidesim de yok ya. Atla atlayacaksan. Kız zaten öldü. Kız zaten öldü abi. Bitirdi bizi. Bizi bitirdi. Bizi bitirdi. Moralim bozuldu gerçekten. Arkadaşlar bu bölüm bitti. Bir sonraki bölüm son bölüm oynayacağız. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.